Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz fırında uskumru. Malzemelerimiz dondurulmuş uskumru, soğan, zeytinyağı, tuz, kekik, limon, maydanoz ve arzuya göre domates. Öncelikle filetolarımızı yıkadık ve çözülmesini bekledik. Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz bir fırın tepsisine alıyoruz. Uskumrularımızı diziyoruz. Balıklarımızı tepsiye dizdik. Şimdi üzerlerine zeytinyağı sürüyoruz. Zeytinyağını burada azar azar sürmemiz yeterlidir. Sebebi uskumru yağlı bir balıktır. Piştikten sonra göreceksiniz ki fazlasıyla içindeki yağını salmış olacak. Zeytinyağımızı sürdük. Şimdi değirmenden karabiber çekeceğiz. Tabii ki siz toz karabiber de kullanabilirsiniz ama ben bunu tercih ediyorum. Karabiberimizi döktük. Şimdi tuzumuzu ilave ediyoruz. Bunu da değirmenden koymaya karar verdik. Daha sağlıklı, daha lezzetli oluyor. Şimdi sırada kekiğimizi ekliyoruz. Şimdi soğanlarımıza sıra geldi. Halka halka dilimlediğimiz soğanları ekliyoruz. Şimdi balıklarımızın üzerlerine birer tane limon dilimleri ilave ediyoruz. Şimdi domates ilave ediyoruz. İsteğe bağlı, sevmeyen eklemeyebilir. Yine isteğe bağlı olarak ince kıyılmış maydanozlarımızdan ilave ediyoruz. Hoş bir koku veriyor. Balığın baskın kokusunu ortadan kaldırıyor. Evet arkadaşlar, balığımız fırına girmeye hazır. 180 derece fırında 25-30 dakika arasında pişireceğiz. Fırına bağlı olarak değişkenlik gösterir. Balıklarımız çok güzel pişti. Ben ilave 10 dakika daha pişirdim. Fırından fırına değişkenlik göstereceğini söylemiştim. Balıklarımız çok güzel görünüyor. Nar gibi kızardılar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.